Dur lan dur, deneyeceğim.
Hadi be! Yapma ya.
Bluetooth keyboard. Ne oldu? Hayır hayır. Hayır. Hayır, internet gitmiş. Eşleştir. Dur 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 dur. Dur bağlayacağım, dur Minecraft oynayacağım. Dur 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 Minecraft oynayacağım, durun. Dur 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 dur.
Lan kaçmıyor adamlara.
Kaçıyor. Lan bunun dönüştürücüsü nerede?
Kaçamaz, kırpıyoruz.
Bana dönüştürücü lazım. Dönüştürücü. Oğlum 40 yıllık çekmek içinde ne varsa var ha. Ama hiçbir şey de yok. Aynı şeyde de hiçbir şey yok. Getirdim. Bir saniye. Geçtim. Arkadaşlar bir küçük bir sorun, bir saniye. Hayır ya bak bu da bu ha. Ya. Dur deneyeceğim.
He doğru, telefona takılmıyor. 2 saattir niye söktün lan sen onu?
Aa bak mesela klavyeyle çalışıyor bak, tab. Tab'le değişebiliyorum mesela. Tab'le aramaya geçeyim. Reis yukarı yukarı alo tab tab. Arama arama. Mesela bakın mesela direkt YT kanalımı açayım, durun durun. Abi bak kablosuz bak, vallahi kablosuz, yemin ederim o farenin bak. Arkadan abim de dürtüyor. Lan internet yok. Dur. Tab'le dolaşıyorum şu an. He. Geri tab olmuyor mu? Abi yukarı yukarı. Enter. Ha şükür. Yine bak tab'le dolaşıyorum direkt. Mükemmel. Tab'le bir tık zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Wi-Fi'li işler mi lan acaba? Wi-Fi alo alo. Görünmesi lazım ya bence. Çıkması lazım oğlum, Wi-Fi aldım, 2.4G'ye aldım ben bunu. Bluetooth'a mı alsam? Pes etmek yok.
Düze yasam.
BT mouse geldi. Eşleştir. Aa ikisi de bağlandı. Ciddi misin? <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Aynı anda Bluetooth'la iki cihaz bağlanabiliyor mu ki?
Evet bağlanıyor.
Yoksa ikisi bir cihaz olarak mı bağlanıyor? Aynı anda iki cihaz bağlanmaz ki, imkansız ya.
Al.
Bence mouse klavye, klavye bilgisayar telefona bakmayız.